Merhaba Mehmet. Sana bugün siber zorbalık konusundan bahsedeceğim.
Siber zorbalık mı, o da ne?
Siber zorbalık, internet ortamında bir başkasına karşı sürekli bir şekilde gerçekleştirilen incitici, tehditkar ve zarar verici davranışlarda bulunmaktır.
Anladığım kadarıyla bir davranışın siber zorbalık olabilmesi için internet ortamında olması gerekiyor, değil mi?
Çok doğru, bir davranışa siber zorbalık diyebilmemiz için bu davranışın cep telefonu, bilgisayar, tablet gibi sanal dünyada gerçekleşmesi gerekir. Örnek vermek ister misin Mehmet siber zorbalık eylemine?
Sınıfımızın WhatsApp grubunda bulunan bir arkadaşımıza tehdit veya küçümseyici paylaşımlarda bulunursak siber zorbalık suçunu işlemiş oluruz.
Evet, çok doğru.
Bir arkadaşımızın iletişim bilgilerini internet sitelerinde paylaşmak da siber zorbalık suçuna girer mi?
Kesinlikle girer. O zaman ben sana en bilindik siber zorbalık türlerinden bahsedeyim. Dışlama, ifşa, saldırma, tehdit etme, dedikodu ve kötüleme, sanal ortamda başkası gibi davranma, kimlik avı ve izinsiz bilgi paylaşımı yapmak en bilindik siber zorbalık türlerindendir.
Peki hocam, siber zorbalık ile karşılaşırsak neler yapacağız? Hem bana hem de bu videoyu izleyen arkadaşlara neler önerirsiniz?
Öncelikle ilk yapmanız gereken ailenize veya en yakın arkadaşınıza durumu bildirin. Bunu niye söylüyorum? Çünkü olur da başınıza kötü bir durum gelmesi halinde o konu ile ilgili şahitleriniz olmuş olacak. Kesinlikle siber zorbaya karşılık vermeyin, karşı tarafı kışkırtmayın arkadaşlar. Siber zorbanın attığı mesajları ekran görüntüsü olarak alın, ileriki aşamalarda sizden istenildiğinde kanıt olarak sunarsınız. Siber zorbayı platformdan engelleyin ve doğruca ailenizle birlikte emniyete veya savcılığa müracaatta bulunun.
Siber zorbalıkla karşılaşmamak için neler yapmalıyız? Biraz da bundan bahseder misiniz?
Kişisel bilgilerimizi herkesle paylaşmayacağız. Bilmediğimiz kişilerden gelen mesajları, fotoğraf ve videoları açmayacağız. Size veya başkasına ait fotoğraf ve videoları internette paylaşmayacaksınız. Sizi tanıyan kişilerin kolayca tahmin edemeyeceği güçlü şifreler oluşturun. Yüklediğiniz uygulamaları ve işletim sistemlerini güncel tutun. İnternette paylaştığınız bilgilerin silinmeyecek yani aksine bir yerlerde kayıtlı olduğunu unutmayın.
Gerçekten interneti bilinçli kullanmak gerekiyormuş.
Bir araştırma yapıyorlar siber zorbalıkla ilgili. Araştırmada gençlerin yüzde altmış beşi siber zorbalıkla karşılaştıklarında sessiz kalıyor sonucu çıkıyor. Bunun iki nedeni var. Birincisi teknolojik özgürlüklerin elinden alınacağı düşüncesi, ikincisi olayların daha da büyüyeceği korkusu ile siber zorbalık ile karşılaştıklarında sessiz kalıyorlar.
Böyle bir durumda sessiz kalmayın ve durumu derhal ailenize bildirmelisiniz. Evet, bugünlük bu kadar yeterli, bir sonraki konuda görüşmek üzere. Daha fazla video için kanalımıza ücretsiz abone olabilirsiniz.